Tekrardan bir video ile karşınızdayım. Fenerbahçe'de Aykut Kocaman, Volkan Demirel modeli sizlerce başarılı olabilir mi? Bence denenmişlikleri denemektense tabii Aykut Kocaman da geçmişte teknik direktörlük Fenerbahçe'de yapmıştı ama Ali Koç yönetimiyle hiç yapmamıştı. Dün Volkan Demirel katıldığı canlı yayında ben bu dakikadan sonra kimsenin yardımcılığını yapmam ama bir tek Aykut Kocaman olur ise ben onun yardımcılığını seve seve yaparım tarzında bir açıklama yaparak bence fitili ateşlemiş oldu ve Fenerbahçe'nin evlatları Fenerbahçe'nin şu anki durumundan, rahatsızlığından dolayı elin altına taşın altına eline koyacak bir duruma geldiklerini ben düşünüyorum. Ve özellikle Ali Koç yönetiminin Aykut Kocaman'a bir özür borçlu olduğunu düşünüyorum. Çünkü başkanlığa geldiği ilk sezon Fenerbahçe TV'deki yaptığı açıklamada işte veri çalma adı altında gerçekten Aykut Kocaman ve ekibine dair çok yakışıksız söylemlerde bulunmuştu ve bunun da bir özrü olarak ve tekrardan ayağa kalkabilmek adına belki de son bir umut sığınabileceği bence Aykut Kocaman kalmıştır diye ben düşünüyorum. Tabii ki de Aykut Kocaman ben Ali Koç yönetimiyle çalışmam dese de işin ucunda Fenerbahçe var ise ben Fenerbahçe için o da taşın altına eline koyacağını ben düşünüyorum. Fenerbahçe'nin en efsane ilk 5 sıralaması yapılsa şüphesiz ki bunlardan birisi de Aykut Kocaman'dır. Hem teknik direktörlük olarak hem futbolcu olarak bir de 3 Temmuz sürecinde mevcut o zamanki Aziz Yıldırım içerideyken Fenerbahçe adeta başkanlık yapmıştı. Yani hem teknik direktörlük hem başkanlık yapmıştı. O yüzden Fenerbahçe için en efsane isimlerden birisidir. Tabii ki de İsmail Kartal'a son derece saygımız var ama İsmail Kartal geldiğinde 99 puanla Fenerbahçe şampiyon yapamadı. Kötü bir performans göstermedi. Ama ben bir de son bir şans da Aykut Kocaman'a verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hele ki şu anda mesela yardımcısı da Volkan Demirel olursa gerçekten Fenerbahçe için çok kıymetli yani tekrardan Fenerbahçe o eski havasını, imajını yakalayabilir diye ben düşünüyorum. Ve Türk futbolcularının da ateşlenmesi adına Volkan Demirel burada aktif görev üstlenmiş olabilir. Yani örnek veriyorum Cengiz Ünder'i, İrfan Can Kahveci, İsmail'i tekrardan ayağa kaldırabilecek bir isim olduğunu ben düşünüyorum. O yüzden ben Fenerbahçe'de 3. Aykut dönemi başlamalı diye düşünüyorum. Tabii sizler de buna dair düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlarda beyan ederseniz sevinirim. Videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız bundan mutluluk duyarım. Tekrardan farklı videolar ile karşınızda olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.